Instagram'da bölünmüş fotoğraf paylaşmak profilinizi daha dikkat çekici ve estetik hale getirebilir. Bu yöntem büyük bir resmi birkaç küçük parçaya bölerek takipçilerinizin profilinizi ziyaret ettiğinde etkileyici bir görsel deneyim yaşamasını sağlar. Bölünmüş fotoğraf paylaşmak için öncelikle hangi fotoğrafı kullanmak istediğinizi belirleyin. Fotoğrafın yüksek çözünürlüklü olması, parçalandığında netliğini koruması açısından önemlidir. İlk adım, fotoğrafınızı bölmek için uygun bir uygulama veya yazılım seçmektir. Bunun için birçok ücretsiz ve ücretli seçenek bulunmaktadır. Popüler mobil uygulamalar arasında Grid Maker for Instagram veya Nine Square gibi uygulamalar yer alır. Bu uygulamalar fotoğrafınızı istediğiniz sayıda kareye bölebilmenizi sağlar. Genellikle 3x2, 3x2 veya 3x1 gibi seçenekler sunulur. Fotoğrafınızı bölmek istediğiniz düzeni seçtikten sonra uygulama fotoğrafınızı otomatik olarak parçalara ayırır ve her parçayı ayrı bir dosya olarak kaydeder. Sonraki adım bu parçaları doğru sırayla Instagram profilinize yüklemektir. Bu, parçaların doğru bir şekilde bir araya gelmesini sağlayarak büyük fotoğrafın tamamının görülmesini mümkün kılar. Genellikle yükleme işlemini sağdan sola ve yukarıdan aşağıya doğru yapmak en iyi sonucu verir. İlk olarak sağ alt köşeden başlayarak sol üst köşeye doğru ilerleyin. Bu sayede profilinizdeki fotoğraflar bir araya geldiğinde büyük bir resim oluşturur. Bu yöntemi kullanarak profilinizi daha yaratıcı ve dikkat çekici hale getirebilirsiniz. Bölünmüş fotoğraflar özellikle markalar veya sanatçılar için etkili bir pazarlama aracı olabilir. Profilinizin genel estetiğini ve tematik bütünlüğünü düşünerek bu yöntemi stratejik bir şekilde kullanabilirsiniz. Böylece takipçilerinizin ilgisini çekebilir ve profilinizde daha fazla zaman geçirmelerini sağlayabilirsiniz.